Birinci parkurun paralel park alanındayız. Sağ sinyalimizi açtık. Paralel park alanına ilerliyoruz. Burada 3 adet görev alanımız var. İlk girişteki mavi tepeli olan dubalar bizim. Girişten 1, 2, 3 diye sayıyoruz. 1, 2, 3 şeklinde. Birincide durup park yapacağız. Sağ mesafemiz bir insan mesafesi olacak şekilde ayarlıyoruz. Yani çok yakın değil, çok uzak değil. Orta bir mesafe olduğunda zaten herhangi bir sorun yaşamayız. Hiza olarak mavi dubayı hiza alacağız. Dönüp arkaya baktığımızda kelebek camı diye adlandırdığımız üçgen camın tam içine ve ortasına. Şu şekilde denk gelecek arkadaşlar. Bunu gördükten sonra vitesimizi geriye alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Sinyalimizi kapatalım. Tam sağda hiç hareket ettirmeden direkt sol aynamıza dönüp şimdi aracın arkasında bir sürü duba var ama bizim için önemli olan bizim aracımızın arkasında kalan. Yani arada başka duba olmayacak. Birinci dubayı şimdi göreceğiz. Şu birinci duba, başka duba yok arada. Devam ettiğimizde ikinci dubayı görünce duracağız. Dubanın tamamını göreceğiz. Dibini gördükten sonra durduracağız. Arayı açmamamız lazım. Ve durduk. Sonra direksiyonumuza baktığımızda yine düzleyebilmek adına 1,5 tur, iki kere düz gördük T kısmını. Sonra sağ tarafa döneceğiz. Şimdi kelebek camında görmüş olduğumuz mavi dubayı açı olarak kapı kulp bitim noktasına getiriyoruz sağ taraftan. Bunu gördükten sonra direksiyonumuzu tam sola içeri girebilmek adına 3 hamlede 3 nokta görüp 3 kez direksiyon çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada parkımızı yapabilmek adına sağ aynamızı açımızı alıyoruz, indiriyoruz ve burada baktığımız yerdeki sarı ve beyaz çizgi. Direksiyonumuz solda, iç kısma giriş yapıyoruz. Burada önemli olan sarı çizginin boyutu 50 santim. Aracımızın iki tekeri de park bittikten sonra 50 santimlik sarı çizgiye değiyor olması lazım. Beyaz çizgiye de değmememiz gerekiyor. Net bir şekilde aynamızdan görebiliyoruz. Arka teker sarı çizginin üstünde, beyaza değmiyor. Burada önemli olan şu. Mesela şu açıda aracımız beyaz çizgiye paralel değil. Görüyorsunuz üçgen. Bu açıda önümüze baktığımızda aracımızın önü düz değil. Şimdi burada paralelliği sağlamak önemli. Neden? Çünkü tamam şu an arka tekerimiz sarı çizgiye değiyor olabilir ama ön teker sarı çizgiye değmiyor. Bunu düzleyebilmek adına en arkaya doğru bakıyoruz. Araç beyaz çizgiye paralel, yani yan yana, yani düz olduğunu görelim. Şöyle. Bakın. Şimdi önümüze bakalım. Görüyorsunuz. Bir de dışarıdan bakalım.
Ayarımızı bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yani burada aracımızı beyaz çizgiye paralel yapmadan üçgen bırakırsak eğer bu şekilde bu olumsuz olur arkadaşlar. Üçgen çünkü yani düz değil. Yani evet arka teker değiyor olabilir. Ön tekeriniz çizgiye değmiyor. Burada tekrar göstermek istiyorum. Burada çok fazla problem yaşıyoruz bu konuda arkadaşlar. Burada yine tekrar gösteriyorum. Aynanızdan baktığınızda net görünüyor. Çizgiye paralel. Evet. Çizgiye paralelde aracınızı durdurursanız hem ön teker hem arka teker içeri girmiş olur. Park tamam olduğunda yine komisyon size parkınız tamam mı diyor. Evet tamam dediğinizde parkınız bitmiş oluyor. Park bitti. Tamamsa, gerçekten olduysa çıkıyoruz. Olmadıysa sınav başarısız. Ama bu aşamada herhangi bir şeyi hatalı yaptığınızı anlarsanız eğer ikinci hakkınız var. Yani benim parkım tamam değil, olmadı. Ben ikinci hakkımı kullanmak istiyorum deyip çıkıp yeniden girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi çıkışa geçeceğiz. Vitesimizi geriden çıkarıp biri aldık. Sol sinyalimizi açtık. Sol aynamızdan yol kontrolü, bu çok önemli. Aracın önüne çıkmamamız gerekiyor. Burada tek hamleyle çıkabilmek için çok yavaş hareket ettiriyoruz aracımızı. Solumuz müsait olunca çıkış yapacağım arkadaşlar. Araç geliyor. Sol müsait, çıkışa geçtim. Sağdaki dubayı, aracı dubadan kurtardığım gibi direksiyonu hemen hızlıca sağa çevirip aracımı durduruyorum. Burada komisyonları alacağız. Yine kalkış için sol sinyal. Sağ aynamızı düzeltiyoruz. Aşağıya indirmiştik görebilmek adına. Yol kontrolümüzü yapıp müsaitse yolumuza devam ediyoruz.